Buveyhiler cihadı ihmal edecekler. Daha çok ilimle, felsefeyle, tıpla uğraşacaklar. Ama Buveyhilerin Bağdat'ta iktidar kurmaları Sünni Müslümanlar üzerinde bir şok etkisi yapacak. Örneğin Diyarbakır çevresinde Ahlat'tan Musul'a, Musul'dan Urfa'ya Badik el-Kürdi'nin önderliğinde Büyük Mervani Devleti kurulacaktır. Bu Mervani Devleti'nin kurulmasının esası bir, Buveyhilerin cihadı ihmal etmelerine, iki, Bizans'ın hala İslam merkezine doğru alanını genişletme eğiliminde olması teşkil ediyor. Buveyhiler cihadı ihmal edince ve Kürtlerin yaşadığı şehirler Bizans istilası tehlikesi yaşayınca buradaki bu bir Kürt beyi Mervani Devleti dediğimiz o devleti oluşturuyor.